Merhabalar. 2-8 Eylül haftasının astrolojik gündemini çekmek üzere bu videoyu hazırlıyorum. Evet, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu oldukça önemli ve güzel bir yeni ay karşıladık ve bu yeni ay ile beraber hayatımızda özellikle Başak Burcu'nun temsil etmiş olduğu ev ve alanlarda yenilikler, destekler, sürprizler ve yeni gelişmeler nüksetmeye başladı ve başlayacak bu hafta itibariyle de. Eylül ayı burç yorumlarında aslında detaylıca bahsettim. Eylül ayının genel etkilerinden ve burcunuza özel yorumlarından. Eylül ayı oldukça ilginç bir ay olacak. Çok hızlı bir ay olacak. Birçok astrolojik gelişme, birçok gezegen etkileşimi söz konusu olacak ve bu ayla beraber artık hızlı bir şekilde hayatımızda ivme kazanmaya başlayacağız. Özellikle balık dolunayı ile beraber de hayatımızda artık belli noktaları sonlandıracağız ve Başak yeni ayının 30 Ağustos'taki Başak yeni ayının başlangıçlarıyla beraber de artık aslında 2019'un meyvelerini toplayacağız diyebilirim. Evet, Eylül ayının ilk haftası özellikle 2 Eylül ve 9 Eylül haftasında ne gibi astrolojik etkiler var? Şimdi bunlardan hızlıca bahsedeceğim ve akabinde burçlara ilişkin yorumları paylaşacağım sizlerle. Öncelikle dediğim gibi 30 Ağustos'taki Başak yeni ayının etkileri hala devam ediyor olacak. Dolayısıyla haritalarımızda Başak Burcu'nun temsil etmiş olduğu ev ve alanlarda yeni başlangıçlar açısından destekleniyor ve teşvik ediliyoruz. Özellikle Uranüsyen bir yeni ay olduğu için bu durum ani haberler, ani gelişmeler ve ani desteklere açık olmakta fayda var. Evet, haftanın ilk günü yani 2 Eylül günü Güneş ile Mars'ın Başak Burcu'nun 9 derecesinde kavuşumuna şahitlik ediyoruz. Öğle saatlerinde gerçekleşecek olan bu kavuşum aslında hafta boyunca etkili olacak bir kavuşum diyebilirim. Güneş ile Mars'ın Başak Burcu'nda kavuşumuyla beraber aslında Güneş'in ve Mars'ın sembolize etmiş olduğu konuların Başak Burcu kombinasyonuyla açıklayabileceğiz bu durumu. Burada tabii Güneş'in ve Mars'ın aslında ruhu ve doğası Başak Burcu'nun doğasına çok uygun değildir ve her iki gezegen de Başak Burcu'nda çok iyi aslında aktivasyon gösteremez. Bu nedenle bu kombinasyonun yani Güneş'in ve Mars'ın daha aktif, daha dinamik olduğu bir birleşim olmayacaktır bu birleşim. Daha çok Başak Burcu'nun konuları gündemde olacaktır. Bunlar kariyer hayatı, iş hayatı, günlük rutinlerle ilgilidir. Özellikle spora başlamak için haftanın normalde pazartesi günleri diyete ve spora başlamak için aslında çok uygun günler değildir ama bu pazartesi o pazartesilerden değil arkadaşlar. Çünkü Güneş ve Mars kavuşumu aslında bizim günlük işlerimizi organize etmek ve planlamak, artık kendimize yeni bir yaşam düzeni oluşturmak konusunda ciddi bir motivasyon ve enerji getirecektir bizlere. Bu hususu değerlendirmekte fayda var. Özellikle iş hayatında, iş ortamında, iş arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizi yeniden düzenleyebilme imkanımız varken bunun yanı sıra sağlığımız, beslenme rutinimiz ve sağlık kontrollerimizi başlatma açısından da çok güzel bir başlangıç aslında sembolize ediyor. Pazartesi günü normalde ayın günüdür ve Dediğim gibi çok fazla yeni başlangıçlar için uygun değildir. Çünkü duygusal olarak kendimizi dengesiz hissedebiliriz genelde pazartesi günü ama bu pazartesi günü Mars'ın ve Güneş'in desteğiyle beraber yeni şeyleri başlatmak açısından çok ciddi bir motivasyon, enerji ve güç hissediyor olacağız içimizde. Yine haftanın ilk günü Venüs ile Jüpiter arasında bir kare açı meydana gelecek. Özellikle akşam saatlerinde Başak Burcu'ndaki Venüs ve Yay Burcu'ndaki Jüpiter arasındaki sert etkileşimle beraber özellikle ikili ilişkilerde beklentiyle alakalı, beklentilerimizle alakalı abartılı söylemler, abartılı vaatler ve bunun yanı sıra idealize edilmiş ilişki aslında profilleri konularında biraz sıkıntılar yaşayabiliriz. Yani karşımızdaki insandan büyük beklentilere girmekten çekinirken aynı zamanda karşımızdaki insana büyük vaatlerde bulunmaktan da çekinmeliyiz. Değişken burçlarda meydana gelen bu kombinasyonla beraber özellikle ikili ilişkilere yönelik isteklerimiz, ihtiyaçlarımız ve taleplerimiz noktasında ne istediğimizi bilemez bir halde olabiliriz ve karşımızdaki kişi de bize bu şekilde lanse edebilir durumu. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkilerde sorunları abartmak, büyütmek ve burada fazlasıyla mübalağaya kaçmak gibi durumlar içerisinde bulabiliriz kendimizi. Bu dediğim gibi haftanın ilk günü biraz akşam saatlerinde bizi gelecek bir enerjidir ki zaten sabah saatlerinde de Güneş ve Mars'ın kavuşumuyla beraber oldukça hırslı, motivasyonu yüksek ve girişken bir enerjide olacağımız için akşam saatlerinde girmiş olduğumuz beklentiler bizi biraz yorabilir arkadaşlar. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. 3 Eylül günü ise Ay burç değiştiriyor olacak. Ay Terazi burcundaki seyrini sonlandıracak ve artık ilgimiz ve odağımız ikili ilişkilerden biraz çekilmeye başlayacak. Daha çok kendi iç dünyamız, içsel meselelerimiz, psikolojik altyapımız, bilinçaltımız, bunun yanı sıra sorumluluklarımız, başkalarıyla olan ilişkilerimiz, maddi konular, borçlar, alacaklar, verecekler dengesi gibi konular tekrar gündemde olacaktır. Ve 3 Eylül'de ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber aslında biraz daha sezgilerimize yöneleceğimiz, biraz daha bilinçaltı alanlarına yöneleceğimiz bir süreçte bizi bekliyor olacaktır. Aynı gün içerisinde Merkür ile Mars'ın da yine Başak Burcu'nda kavuşumuna şahitlik edeceğiz. Yani bu hafta içerisinde aslında Mars'ın aktivasyonu oldukça yüksek. Ancak Mars Başak Burcu'nda olduğu için genellikle tepkisini çok çalışarak veya çok eleştirerek gösterecektir arkadaşlar. Bu hafta fazla eleştiride bulunmaktan, fazla iğneleyici olmaktan ve bunun yanı sıra kendimizi çok fazla hırpalamaktan kaçınmamızda fayda görüyorum. Merkür ile Mars'ın Başak Burcu'nda kavuşumuyla beraber özellikle 3 Eylül günü yeni iş anlaşmaları başlatmak, yeni sözleşmeler yapmak, iş görüşmelerine gitmek ve yeni bir girişim başlatmak adına oldukça güzel günlerdir. İş arkadaşlarımızla meselelerimiz, patronlarımızla, iş yerindeki pozisyonumuzla ilgili konular veya çalışmayanlar açısından özellikle günlük işlerinizi planlamak, günlük işlere ve sorumluluklara yetişmek anlamında çok ciddi kontaklar ve haberleşme imkanları yakalayabilmemiz mümkün gözükmekte.
Evet, 5 Eylül günü ise Ay Akrep Burcu transitini tamamlayacak ve Ay Yay Burcu transitine başlayacak. Bu transitle beraber artık hafta sonuna doğru 5 Eylül'e doğru yani biraz daha motivasyonumuzun yüksek olduğu, biraz daha iyimser, biraz daha pozitif bakabildiğimiz bir süreç başlayacaktır. Ve aslında her ne kadar etkiler oldukça fazla olsa da zaman zaman destekleyici etkiler olsa da haftanın başındaki o gergin enerjinin biraz dağılmaya başlayacağını görüyoruz 5 Eylül'den itibaren. Bu nedenle Ay Yay burcundayken daha çok seyahat edebiliriz, okuyup araştırabiliriz. Biraz daha iyimser bir bakış açısı geliştirebiliriz. Zaman zaman kendimizle ilgili Pollyanna tavırlarına bürünebiliriz. Oldukça keyifli günler geçirebiliriz ki aynı gün içerisinde Merkür ile Satürn arasındaki iyicil açıyı da hesaba alacak olursak Başak ve Oğlak Burcu'nda meydana gelen bu etkileşimle beraber özellikle maddi konularda kalıcı bir takım anlaşmalar, sözleşmeler ve kontaklar açısından oldukça destekleneceğiz. Ve bu nedenle getirmiş olduğumuz iyimser bakış açısı aslında bize yeni maddi olanaklar kazandırabilecek ve haritalarımızda yine Başak ve Oğlak Burcu'nun temsil etmiş olduğu ev ve alanlarda istikrar ve kalıcılık vaat ettiğinde belirtmekte fayda var. 6 Eylül günü Merkür ile Jüpiter arasındaki kare ile beraber yine özellikle değişken burçların fazlasıyla etkileneceği iletişim sıkıntıları yaşamak muhtemel olacak. Özellikle İkizler, Başak, Balık ve Yay burçlarının bu etkileşimden fazlasıyla etkileneceğini söyleyebilirim. Bilhassa bu burçların, saymış olduğum burçların ortalarında doğanlar bu etkileşimden fazlasıyla nasibini alacaklar. Özellikle iletişimde fazla abartılı tavırlar sergilemek ve büyük vaatlerde bulunmak daha sonradan başa iş açabilir. Bu hususlara dikkat edelim. Yine de eğitimlerle ilgili, yeni başlangıçlarla ilgili neyin nasıl olduğunu, aslında hangi şartların ne şekilde geliştiğini tam olarak idrak etmeye çalışalım. Bize sunulan dünya ile bizim istediğimiz dünya arasında farklılıklar olabilir. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. Çünkü Jüpiter aslında girdiği her yeri büyütüyor ve bazen de sıkıntıları da büyütüyor. Bazen de gerçekleri görmemizi engelliyor arkadaşlar. Evet, 7 Eylül günü haftanın sonlarına doğru yaklaşırken oldukça aslında aktif bir gün. 7 Eylül günü Güneş ile Satürn arasında, Venüs ile Plüto arasında, Merkür ile Neptün arasında birçok etkileşim var. Aslında bu etkileşimlerin birçoğu iyicil etkileşimler. Güneş ile Satürn arasındaki etkileşimle beraber özellikle kalıcı başlangıçlar, bilhassa devletle işi olan, otoriteyle işi olan, yeni iş görüşmeleri yapmak isteyen kişilerin hayatında kalıcı değişiklikler söz konusu gözükmekte ve Venüs ile Plüto arasındaki iyicil açıyla da beraber hayatımızda ilişkilerle beraber dönüşüm gerçekleşmeye başlıyor. Her türlü ikili ilişki, ortaklık, evlilik gibi konular gündemde olacaktır ve hayatımızdaki ilişkilerin dönüştüğü ve bizim de ilişkiler kanalıyla dönüştüğümüz bir süreç başlayacak diyebilirim. Yalnızca Merkür ile Neptün arasındaki sert etkileşim aslında bizi iletişim konularında yine uyarıyor.
Çünkü biliyorsunuz haftanın başından beri iletişim alanında yanlış anlaşılmalara, hayal kırıklıklarına, aldanmalara, aldatmalara, beklentilerin tam olarak karşılanamaması gibi etkilere açık durumdayız. Dolayısıyla bu hafta özellikle iletişime dikkat etmeliyiz. Neyi doğru anladığımıza ve neyi doğru anlattığımıza aslında odaklanmalıyız. Ve karşımızdakini tam olarak anlamadan, dinlemeden hemen bir atılımda bulunmaktan çekinmeliyiz. Ancak dediğim gibi hafta sonuna doğru birçok alanda destekleneceğiz ve ikili ilişkilerde de şifa enerjisi aktif olmaya başlayacak. Aynı gün öğle saatlerinde Ay burç değiştirecek ve Oğlak Burcu'nda transitine başlayacak. Dolayısıyla artık hafta sonu, haftanın son günü biraz daha ciddi işler, ciddi meseleler, sorumluluklarımız, iş hayatımız, gelecekle ilgili beklentilerimiz gibi konular gündemde olacaktır. Dolayısıyla özellikle cumartesi gününü keyifli geçirmekte fayda var. Pazar günü biraz sorumluluklar sırtımıza binebilir arkadaşlar. Bu hususa dikkat etmeliyiz ve önümüzdeki haftada Ay Oğlak enerjisiyle başlayacaktır. Evet, 30 Ağustos yeni ayıyla başlayan bu hafta aslında bomba gibi bir Eylül ayının habercisi diyebilirim. Her güne bir enerji, her güne yeni bir gezegen etkileşimi aslında sıkıştırılmış durumda. Dolayısıyla bu hafta içerisinde artık hızlı başlangıçlar ve hızlı değişimler boyunu göstermeye başlayacak arkadaşlar. Şimdi burçlara nasıl etkiler getirecek bu hafta, bunlardan bahsedelim kısaca. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Videonun başında bahsettiğim üzere bu hafta özellikle Eylül ayının hızlı bir fragmanı gibi bu ay ve bu hafta özellikle daha çok günlük işlerinizi yoluna koymaya çalışacaksınız. Sağlığınız, spor rutininiz, beslenme düzeniniz gibi konularla ilgili önemli başlangıçlar ve değişiklikler yapacaksınız. Özellikle iş yerinizdeki pozisyonunuzla ilgili bir takım değişiklikler yapmak isterken çalışmayan koç burçları ise günlük işlerini yoluna koymak için ellerinden geleni yapacaklar gibi gözükmekte. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili boğa burçlarını nasıl etkileyecek, bunlardan bahsedeceğim. Evet sevgili boğalar, bu hafta özellikle videonun başında da bahsettiğim üzere yeni başlangıçların, hayatımızda hızlı değişikliklerin haftası diyebilirim. 30 Ağustos'ta başlayan yeni ay ile beraber hayatımıza hemen hemen her gün yeni olayların ve aksiyonların aslında geldiği bir hafta diyebilirim. Sizin 5. evinizde oldukça aktivasyon yüksek olacak ve bu etkileşimle beraber özellikle çocuklarınızla ilgili gelişmeler, riskli yatırımlarınız, spekülatif durumlar ortaya çıkabilir sevgili boğalar ve bunun yanı sıra Özellikle manipülasyonlara karşı dikkatli olmanızda fayda var ve her zamankinden fazla kendi kişisel istekleriniz ve egonuzu aslında önemseyeceğiniz bir süreçte başlayacaktır. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, 2-8 Eylül haftası siz sevgili ikizler burçlarını nasıl etkileyecek? Bunlardan bahsedeceğim bu videoda sizlere. Evet sevgili ikizler, videonun başında da bahsettiğim üzere bu hafta hızlı başlangıçların ve hemen hemen her gün yeni bir olayın, yeni bir gezegen etkileşimin hakim olduğu bir hafta. 30 Ağustos'ta başlayan Başak Yeni Ayı ile beraber özellikle ailevi konularda eviniz, yuvanız, ev alımı satımı, gayrimenkul, anne babayla ilgili konularda hızlı değişiklikler yaşayabilirsiniz. Belki bir ev alımı satımı, belki ev değişikliği gibi konular gündeminizde olabilir. Özellikle bu hafta hayatınızda yeni başlangıçlar ve ani değişim ve dönüşümler fazlasıyla hakim olacaktır sevgili ikizler. Çünkü değişken burçlarda gerçekleşen gezegen etkileşimleri sizin hayatınızda yeni başlangıçlar getiriyor olacaktır. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili yengeç burçlarına ne gibi etkiler getirecek, bunlardan bahsedeceğim. Evet sevgili yengeçler, videonun başında bahsettiğim üzere bu hafta özellikle Eylül ayının bir fragmanı niteliğinde ve hızlı başlangıçlar ve ani değişiklikler hemen hayatımıza girmeye başlayacak Eylül ayının ilk haftası itibariyle. 30 Ağustos'ta başlayan Başak Yeni Ayı ile beraber özellikle yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz ve her türlü iletişim alanında hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler veya kardeşlerin, yakınların hayatındaki ani değişiklikler hayatınıza girebilir sevgili yengeçler. Özellikle araç alımı satımı veya kısa seyahatler için de destekleniyor olacaksınız. Trafikte biraz dikkatli olmanızda fayda var ve iletişim kurarken karşınızdaki insanı doğru anladığınıza emin olun. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili aslan burçlarını nasıl etkileyecek, bunlardan bahsedeceğim. Evet, videonun başında bahsettiğim üzere bu hafta Eylül ayının bir fragmanı niteliğinde. Çünkü hızlı bir giriş yapıyoruz Eylül ayına. Özellikle Başak Burcu yeni ayı ile beraber başlayan ay hayatımızda Başak Burcu'nun temsil etmiş olduğu alanlarda çok ciddi yenilenmeler ve reformlar getirmekte. 30 Ağustos'ta gerçekleşen yeni ay ile beraber hayatınızda özellikle kişisel bakımınız, öz değer ve öz saygınız ve maddi olanaklarınızla ilgili hızlı başlangıçlar girmeye başladı diyebilirim.
Eğer bir iş değişikliği veya bir iş arayışındaysanız veya ek bir gelir arayışındaysanız kendi emek ve çabalarınızla elde edeceğiniz maddi olanaklar açısından destekleneceğiniz bir hafta ve kalıcı iş görüşmeleri ve iş başvuruları açısından da bu haftayı mutlaka değerlendirmelisiniz. Onun dışında özgüveniniz ve özdeğeriniz hayli yüksek olacak. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili Başak burçlarını nasıl etkileyecek, bunlardan bahsetmek üzere bu videoyu çekiyorum. Evet, videonun başında da bahsettiğim üzere bu hafta çok hızlı ve neredeyse bir Eylül ayının fragmanı niteliğinde ve hemen hemen her gün yeni bir gezegen etkileşimi ve yeni bir gündem söz konusu. Özellikle sevgili Başaklar, sizin hayatınızda çok ciddi değişimler, dönüşümler, çok ciddi kararlar haftası diyebilirim. 30 Ağustos'ta burcunuzda gerçekleşen yeni ay ile beraber hayatınızda yeni bir dönüm noktasına girdiniz ve hayatınızla ilgili imajınız, dış görüntünüz, karakter özellikleriniz ve gitmek istediğiniz yol ve yönle alakalı her alanda ciddi reformlar, ciddi yenilikler ve ciddi değişiklikler başlıyor diyebilirim. Bu hususta özellikle yeni kararlar ve kalıcı başlangıçlar adına bu haftadan itibaren hayatınıza gelecek yenilikleri ve değişiklikleri kabule geçin ve artık gökyüzünü seyre durun diyorum. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili terazi burçlarını nasıl etkileyecek, bunlardan bahsetmek için bu videoyu hazırlıyorum. Videonun başında detaylıca anlattım. Bu hafta Eylül ayının hızlı bir fragmanı şeklinde ve 30 Ağustos'ta başlayan yeni ayın etkisini aslında hala bu hafta içerisinde hissediyor olacağız. Siz sevgili teraziler için çok ciddi bir bilinçaltı çalışması yapabileceğiniz bir hafta diyebilirim. Eski konular, eski aşklar, eski gündemler, geçmişte kalan meselelerin tekrardan gündeme geleceği, özellikle rüyalarınızın ve tesadüf olarak görmüş olduğunuz yeniliklerin hayatınızda aktivasyonunun yüksek olacağı ve bu hafta içerisinde sezgilerinize güvenmeniz gereken bir hafta diyebilirim. Biraz daha dinlenme içinde, biraz daha kendinize ayıracağınız vakitlerle aslında toparlanacağınız ve çok ciddi bir bilinçaltı çalışması yapacağınız bir hafta. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili akrep burçlarına ne şekilde etki edecek, bunlardan bahsetmek için bu videoyu hazırladım. Bu hafta videonun başında da bahsettiğim üzere oldukça hızlı bir hafta. Birçok gezegen etkileşimi söz konusu ve hızlı geçecek bir haftaya benziyor. Özellikle 30 Ağustos'ta başlayan yeni ayın etkilerini bu hafta içerisinde hissetmeye başlayacağız sevgili akrepler ve 11. evinizle alakalı çok ciddi değişiklikler söz konusu olacak. Kariyer gelirlerinizde artışlar olabilir. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz ve yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz.
Özellikle hayalleriniz, planlarınız, projeleriniz, özellikle büyük düşünceleriniz ve büyük ideallerinizi gerçekleştirmek adına şanslı kontaklar kurabileceğiniz ve tanıştığınız insanlara ekstra önem vermeniz gereken bir hafta diyebilirim. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili yay burçlarına ne gibi etkiler getirecek, bunlardan bahsedeceğim. Evet, videonun başında detaylıca bahsettiğim üzere bu hafta aslında Eylül ayının hızlı bir fragmanı ve hemen hemen her güne yeni bir gündem, yeni bir olay girmiş durumda. 30 Ağustos'ta başlayan yeni ay ile beraber özellikle kariyer hayatınızla ilgili çok ciddi bir döneme geldiğinizi söyleyebilirim. Çok ciddi bir değişiklik evresine, kariyerinizi şekillendirmek adına yeni kontaklar, yeni başvurular, belki iş değişiklikleri, belki evlilik kararı hayatınızı bu saatten sonra değiştirecek ve özellikle toplum önündeki sıfatınızı etkileyecek yeni kararlar arifesindesiniz sevgili yaylar ve bu hafta özellikle kariyer alanında atmış olduğunuz imzalara dikkat ederseniz çok ciddi dönüşümler ve değişimler sizleri bekliyor olacaktır. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili oğlak burçlarına ne gibi etkiler getiriyor, bunlardan bahsetmek için bu videoyu hazırladım. Videonun başında detaylıca bahsettiğim üzere bu hafta oldukça yeniliklerin, hızlı değişikliklerin haftası ve özellikle yaşam felsefeniz ve hayat görüşünüzü değiştirecek yenilikler aslında 30 Ağustos'ta başlayan yeni ay ile beraber hayatınıza girmeye başladı. Yeni bir eğitim, yeni bir hayat biçimi, hayat stili, belki özellikle maneviyatından etkileneceğiniz yeni insanlarla tanışma imkanı ve yeni kültürler keşfetme olanakları yakalayacaksınız. Özellikle yeni seyahatlere çıkabilirsiniz. Seyahat imkanları açısından destekleniyor olacaksınız ve eğitim almak açısından da bu hafta oldukça şanslı bir hafta sevgili oğlaklar. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 2-8 Eylül haftası siz sevgili kova burçlarını nasıl etkileyecek, bunlardan bahsedeceğim bu videoda sizlere. Evet sevgili kovalar, bu hafta videonun başında da bahsettiğim üzere oldukça hızlı bir hafta ve Eylül ayının aslında nasıl geçeceğini bizlere gösteriyor diyebilirim. Çünkü Eylül ayı oldukça hızlı ve gündemimizin hızlı bir şekilde değişeceği bir hafta, bir ay. 30 Ağustos'ta meydana gelen Başak Burcu yeni ayının etkilerini bu hafta içerisinde hissetmeye başlayacağız diyebilirim. Bu etkileşimler sizin 8. evinizde meydana gelecek. Özellikle kredi alacak, verecek ve bütçe dengesiyle alakalı ve başkalarının sorumlulukları ve başkalarının yükleriyle alakalı sırtınıza binen durumları aslında hafifletecek ve destek bulabileceğiniz etkileşimler ortaya çıkacaktır. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar.
2-8 Eylül haftası siz sevgili balık burçlarını nasıl etkileyecek, bunlardan bahsetmek için bu videoyu hazırlıyorum. Videonun başında detaylıca bahsettiğim üzere bu hafta oldukça hızlı bir hafta ve Eylül ayının fragmanı niteliğinde. Eylül ayı da oldukça yoğun ve dolu dolu geçecek bir ay diyebilirim. Özellikle Başak Burcu'nda meydana gelen yeni ayın etkisi bu hafta içerisinde hissedilir olmaya başlayacak ve siz de oradan etkileneceksiniz sevgili balıklar. İkili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar gündeminizde olacak. Özellikle bekar balık burçları evlilik kararı alabilir veya evliliğinde problem olanlar sonlandırma kararı alabilir. Bunun yanı sıra ortaklıklar ve hukuki meseleler de gündemde olacaktır ve birçok meselenin kavuşuma artık geldiği bir süreç deneyimleyeceksiniz. Hukuksal meseleleriniz sizin lehinize çözümlenmeye başlayacaktır ve yeni ortaklıklar açısından da destekleniyor olacaksınız. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlar bu şekildeydi. Burçlara kısaca yer verebildim. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklar ve aşağıda video öneri ve fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Danışmanlık almak isteyenler evrenselkadimbilgi@gmail.com adresine e-posta gönderebileceği gibi bunun yanı sıra Instagram'dan da OPHİKUS astroloji hesabını takip edip DM yoluyla bana ulaşabilirler. Her birinize mutlu, güzel, sağlıklı, bereketli, huzurlu bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.